Arkadaşlar böyle bir Kinder şey aldım. Arkadaşlar açınca içinden mesela çok güzel şeyler çıkıyor biliyormuş. LOL çıktı. Bana bir keresinde LOL 2 çıktı. Bu LOL 1. Görüyorsunuz. LOL 2 teşekkürler. Başka Hello Kitty falan da çıkıyormuş. Ama bana bu çıktı. Böyle çikolatası gerçek. Böyle. Ay. Arkadaşlar şöyle. Şöyle ben basıp basıp çıkarıyorum. Bakın.
Bu yola çıkmışlardır. Ekrem İmamoğlu'nun hem görev hem yol arkadaşı olmaktan gerçekten onur duyan insanlardır. Bunlar için ceza falan öyle bir cezalandırıcı unsur değildir. Eğer bunun için yatırılacaklarsa bundan da onur duyarlar. Ama bu insanlar yılmayacaklar.
Koka. Çikolatası ben bunu Bim'den aldım. Ay neyden? Çoktan aldım. Bakın. Ben bundan bir tane daha çıkmıştım. Bundan değil. Buna çok benziyordu.
Yine yolsuzlukla mücadele, yoksul insanın yani Türkiye son 10 yılda bile 20 puan gerilemiş, 34'ten 54 puana gitmiş. Yine 142 ülke arasında 115. sıraya düşmüş. Yani burada iktidarın gittiği yol, devletin kurumları da eğer buna katkı veriyorlarsa
Güzel bir Bay bay arkadaşlar.